Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Margarin kullanmadan sıvı yağ ile kıyır kıyır muhteşem bir kurabiye tarifim var. Hem de az malzeme ile. Hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle uygun bir kaba iki tane yumurta ekliyorum. bir çay bardağı toz şeker ekliyorum. Birazcık büyük, yani ajda bardak kullandım. Şekerler eriyene kadar herhangi bir çırpıcı ile karıştırıyorum. İsterseniz mikserde kullanabilirsiniz. E, mikser çıkarmaya uğraşmak istemediğim için hemen iki dakikada e, çırpıcıyla karıştırdım. O kadar üşengeçim. Şimdi bir çay bardağı da sıvı yağ. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum. İsterseniz e, zeytinyağı da kullanabilirsiniz ya da istediğiniz herhangi bir tür sıvı yağ da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Biraz da sıvı yağ ile karıştırdıktan sonra içine üç yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır olabilir, buğday olabilir, hiç fark etmez. Ben buğday nişastası kullanıyorum. Ama elinizde mısır varsa mısır da olur. üç yemek kaşığı tepeleme buğday nişastasını ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Malzemeler birbirine geçmesi için çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Son olarak da arkadaşlar un kullanacağım. Un miktarını azar azar bu kıvamını kontrol etmek amaçlı kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz. Ben yaklaşık üç su bardağı un kullandım. Bir paket kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekledim. Eğer portakal varsa evde portakal kabuğu da eklediğiniz zaman gerçekten çok güzel bir aroma veriyor. İsterseniz bunu kakao ekleyerek de yapabilirsiniz ama ben sade olarak daha çok seviyorum. Çünkü çikolataya bulayacağım. İsteğe bağlı olarak tabii ki. Şimdi arkadaşlar istediğim kıvam bu şekilde ele yapışmayan yumuşacık bir kıvamı oluyor. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine şimdi şekil vererek dizeceğim. İstediğiniz her türlü şekli verebilirsiniz. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopararak böyle gördüğünüz gibi silindir şeklinde e, şekiller elde ettim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz tabii ki. Şöyle daha rahat bir şekilde görmeniz için açımı da ayarlamak istedim hemen. Gerçekten arkadaşlar çok lezzetli oluyor. Böyle yumuşacık, kıyır kıyır, öyle sert bir kurabiye asla değil. Mutlaka deneyin. Ee, çok da bereketli, bayağı bir kurabiye çıkıyor. Misafirleriniz geldiği zaman hemen beş on dakikada hazırlayıp fırına verebilirsiniz. Şimdi ben bir çatal yardımıyla gördüğünüz gibi şekiller veriyorum.
Sade de bırakabilirsiniz ya da e, herhangi bir aparat varsa onunla da e, şekil verebilirsiniz. Yani tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Tadı gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi son olarak e, fırına vereceğim. yüz altmış ya da yüz yetmiş derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika pişiriyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla bekletmeyin. E, kuru olur. En fazla yirmi yirmi beş dakika. Renginin dönmesini beklemeyin arkadaşlar. Rengi, e, beyaz kalacak. Son olarak da benmari usulü eritmiş olduğum çikolataya, e, bulayarak servisini yapıyorum. Tabii ki sade de bırakabilirsiniz. Üzerine çikolata da, e, dökebilirsiniz. Ya da her türlü süsleyebilirsiniz. Beyaz çikolata da çok yakışır arkadaşlar. Şimdi tadına bakıyorum. Gerçekten tadı kıyır kıyır, muhteşem, yumuşacık, ağızda eriyen bir kurabiye. Umarım denersiniz. Lütfen deneyin ve yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.